İyi pazarlar, iyi hafta sonları. Umarım herkes iyidir, sağlıklıdır ve güzel bir hafta sonu geçiriyordur. Bu sene kış sanırım biraz daha etkili olacak. Çünkü ben İzmir'deyim. İzmir'de geçen sene belki inanmayacaksınız ama biz bu tarihlerde denize giriyorduk. Tabii herkes denizde değildi ama denize girilecek bir hava vardı en azından. Bazı günler rüzgarsız olduğunda denize girilebiliyordu. Şu anda ise çok soğuk, sobaların yakıldığı, kapalı, arada yağmurlu bir hava var. Bu sebeple ben de güneş ışığını tam olarak alamıyorum. Söylediğim gibi burada İstanbul'daki gibi bir setup kurma şansım yok. Dolayısıyla ilave bir ışık kaynağı kullanmaya çalışıyorum. Bu da eğer görüntüde bozulmalara sebep oluyorsa şimdiden sizden özür dilerim. Ses konusunda geçen hafta şikayetler vardı. Yani hem kendi sesim kötüydü, hala çok düzelmiş değilim ama hem de şu fotoğraf makinesinin yani vlog kamerasının bağlantı noktasına ışık kaynağını taktığım için mikrofon da aynı kaynaktan beslendiği için o bozmuş olabilir diye düşünüyorum. Umarım bu hafta bu problemi yaşamayız. Bu hafta direkt saatle karşınıza çıktım. Kendim karşınıza çıkmadım bazı sağlık sebeplerinden dolayı. Ama zaten önemli olan tanıttığımız ürün. Dolayısıyla bu hafta direkt saatle başlayarak pazar günkü videomu çekmek istiyorum. Şimdi bu hafta tanıtacağım saat Seiko'nun SRPD73K1 modeli. Gördüğünüz üzere diver bir saat. Otomatik bir saat. 4R36 mekanizmayı kullanıyor. Şöyle biraz daha size netleyecek şekilde koyayım. Elle kurulabilen bir özelliği var. 41 saatlik bir güç rezervi var. Ve saatin 4 yönündeki vidalı kurma kolunu çektiğimizde saniye durdurabilme özelliği var. Ayrıca saatin 3 yönünde şu anda kamerada gördüğünüz gibi bir gün ve tarih göstergesi var. Klasik pazar gününü kırmızı indisle göstermiş ve bugün ayın 17'si. Saati bir süredir kullanmıyordum fakat otomatik bir saat hemen koluma takınca harekete geçti. Saati günün saatine set ettim ve sizinle şu anda paylaşıyorum.
Paslanmaz çelik bir kasa materyali var. Saatin çapı yaklaşık 42,5 milimetre. Bunun dışında uzunluğu, yani şu lug to lug aralığı dediğimiz şu mesafe 46 milimetre ve yandan şöyle göstereyim size. Şu yandan kalınlığı ise 13,5 milimetre civarında bir yandan kalınlığı var saatin. Tek yöne dönebiliyor bezeli. Bu güzel bir özellik. Onun dışında saatin gördüğünüz lumları ve indisleri fosforlu ve güçlü bir fosfora sahip. Bu saatte benim çok yani sevmediğim demeyeyim, severim ama bu genişlikteki bir bu şekildeki bir örgü bileziği çok fazla sevemiyorum. Bu 22 milimetre genişliğinde, bant genişliğinde bir bilezik, kayış örgü bir bilezik. Fakat yani aynı 22 milimetre başlamış, 22 milimetre devam ediyor. Yani biraz bana kalın geliyor örgü bilezikte 22 milimetre. 20 milimetre biraz daha ideal ya da biraz daha küçük çaplı olan, şöyle doğru şekilde koyayım görüntüyü. Bunun dışında saatle ilgili 10 barlık bir su geçirmezliği var. Yani hep söylüyorum, bununla denize, havuza girmeyin ama kolunuzda rahatça takarak hareket edebilirsiniz. Gün içinde işte o su sıçramalarından, yağmurdan vesaire etkilenmeyecektir. 142 gram bir ağırlığı var. Saatin şu kurma kolu vidalı bir kurma kolu. Tek kademe çektiğinizde saatin gün ve tarih göstergesini ayarlayabiliyorsunuz farklı yönlere göre. İki kademe çektiğinizde ise saniye duruyor ve saatin yelkovanını döndürerek saati ayarlayabiliyorsunuz. Bir de şöyle saati şurada göstereyim size. Arkadaki şu mandal. Bunu çektiğinizde şurada kelepçeden kurtarıyorsunuz. Şu şekilde saatin açık halini göstereyim size. Şöyle döndürerek arka kapağı da göstereyim. Şeffaf bir arka kapak var. Otomatik mekanizmanın çalışmasını görebiliyorsunuz. Burada 24 taş kullanılmış mekanizmasında. Saatle ilgili olarak başka bir de kolumda görmenizi sağlayayım. Evet. Şöyle göstereyim. Kolumda da saat bu şekilde görünüyor. Şöyle döndüreyim size, şu sesi alabiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten bu bezelin dönüş sesi oldukça hoş. Şöyle biraz daha döndüreyim.
Evet. Tekrar ben şuradaki konuma getireyim bu sefer. Evet, saatin gördüğünüz gibi 12 yönü şöyle kadrajdan kaymış, özür dilerim. Saatin 12 yönünde bir ters üçgen var. Ayrıca orada Seiko logosu var. Altta saat 6 yönünde ise otomatik yazısını görebilirsiniz. Saniye kolunun ucu gördüğünüz gibi kırmızı bir şekilde belirlenmiş. Başlangıç noktası ise diğer indislerde gördüğünüz gibi 3, 6, 9'da uzun indis kullanılmış ama diğer saat aralıklarında gördüğünüz gibi yuvarlak bir indisle saniye kolu başlıyor. İç tarafta bir krem renkte indis üstü çizgiler gösterilmiş. Altta siyah taban, siyah kadranlı bir saat ama üstünde krem bej renge yakın indisler var. Saatin bezelinin üstünde ise yine gümüş renge yakın saatin indis noktaları var. Bu şekilde şöyle göstereyim. Aslında bileğinizde oldukça şık bir saat. Bu saat takım elbise saati olarak kullanılabilir ve iş saati olarak da kullanılabilir. Günlük de tercih edilebilir ama yani bu sizin tamamen kendi tarzınızla alakalı. Kullanışlı bir saat, şık bir saat, kolunuzda dikkat çekecek bir saat, otomatik bir saat. Otomatik olmasına karşılık maalesef camda safir cam kullanılmamış yine. Seiko bu fiyat aralığında mineral hardlex cam kullanmayı tercih etmiş. Bunun dışında çok eleştirilebilecek bir noktası yok. Mutlaka alın diyebileceğim nokta Seiko'nun şık otomatik bir saati olması. Saatin fiyatına baktığımda en son 16.545 TL idi galiba distribütör fiyatı. Ben tabii ki en uygun fiyatı sizin için araştıracağım. Hala satışta olan kanallar üstünde en uygun bütçeyle satın alabileceğiniz fiyatı da videonun içine eklemeye çalışacağım. Bu saatin de birkaç renk seçeneği var. Onları da yine fotoğraf halinde videonun içine eklemeye çalışırım. Şöyle tekrar göstereyim. Yani kordonu tabii ki dikkat çekiyor. Çok şık ama hani biraz daha ince olmasını dilerdim. Öyle söyleyeyim size. Şu saat 4 yönündeki kurma kolu olayını ben çok seviyorum Seiko'da. Yani ve bezelden gelen o ses de beni çok mutlu ediyor. Tekrar şöyle arkadan da göstereyim size saati.
Fiyat segmentinde 16.000 lira civarında çok fazla tabii seçenek var. Tissot'lar da var. Başka diver modeller de var. Dolayısıyla beğeninize hitap ettiyse tabii ki alıp kullanmanızı dilerim. Ama yani zorlama bir şekilde sırf bu saat benim olsun, koleksiyonumda olsun diye alınacak bir saat değil. Yani bu saat koleksiyonunuzda olmasa da çok fazla şey kaybetmezsiniz. Saati biraz kötülüyor gibi oldum ama saat şık bir saat. Sadece hani bir koleksiyon değeri taşımayacaktır. Bunu belirtmek için bunu söylüyorum. Bu hafta hatta şöyle tekrar çıkartıp şu saati şöyle koyayım açık bir halde. Evet, yani bu hafta hatta şurada bir bunu yeni satın aldım ama bakalım işe yarayacak mı? Hemen şurada bir yerde düğmesi olacak. Evet. Döndürüyor mu? Belki şöyle olursa döndürecek. Evet, şöyle. Yani dediğim gibi elimdeki imkanlarla, mevcut setuplarla bunları size yansıtabiliyorum. Umarım bu sefer seste bir problem yaşamamışızdır. Görüntüdeki bu ışık patlaması da çok rahatsız etmeyecektir sizi umarım. Çünkü dediğim gibi gerçekten güneş kaynağı oldukça zayıf ve bir şekilde görüntüyü size aktarabilmek için ilave ışık kaynağı kullanmam gerekiyor. Ben izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hastalık mevzularını maalesef tam çözemedim, atlatamadım ama sizlere olan bu videoları da aksatmadan yayınlamak istiyorum. Hepinize, ailelerinize selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Sizlere sevgilerimi iletiyorum. Umarım sizler için daha güzel bir hafta sonu oluyordur. İzlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.